İffet Hanım anlatıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayr. Ben 1960, 1961 yıllarında Edirne'de öğretmen okulunu mezun oldum ve Çanakkale savaşlarının en yoğun geçtiği Gelibolu Yarımadası'nın ucunda bulunan Eceabat'a bağlı Alçıtepe köyüne öğretmen olarak tayin edildim. Köylüler savaş sonrası 1934 Romanya'dan göçmen olarak gelmiş, buraya yerleştirilmişlerdi. Köye vardığımda bana, "Hoca hanım, biz buraya yerleştiğimiz günlerde yağmur yağdığı zaman yerden kırmızı su fışkırırdı. Bizim köyümüzün her karış toprağı şehit kanıyla sulanmıştır. Bunun için olur olmaz yerlere çöp dökmeyin. Hele besmelesiz, abdestsiz hiç gezmeyin. Onlar için dua edin, Kur'an okuyun" dediler. Bu sözlerden çok etkilenmiştim. Her gece yatmadan önce şehitlerin ruhlarına bildiğim bütün duaları okur, öyle yatardım. Bu durum aylarca devam etti. Bir gece gecenin ilerlemiş bir saatlerinde at sesleriyle yüzlerce atlı nal zincir sesleriyle uyandım. O anda camdan dışarı bakmak istedim fakat cesaret edemedim. Evin cadde üzerindeydi. Aynı zamanda köy askeri bölge olduğu için bir askeri deniz taburu vardı. Herhalde bir alarm vardır diye düşündüm. Ertesi gün babaları subay olan öğrencilerim vardı. Onlara sordum. Bu gece alarm var mıydı? Babanız evde miydi? Diye onlara da babaların evde olduğunu, alarm filan olmadığını söylediler. Ertesi gece aynı saatlerde yine yüzlerce atlı camının önünden geçiyordu. Atlı sesleri, zincir sesleri öylesine çoktu ki gidiş yönlerini bugünkü Şehitler Abidesi'nin bulunduğu Matra koyuna doğru olduğunu hissettim. O tarafa doğru gidiyordu atlılar. Ve ben tekrar kalkıp oturuyor ve sesi dinliyordum. Hemen ardından sabah ezanı okunmuştu. Yarım saat geçti, geçmedi. O at sesleri bu sefer ters yöne Nuri Yamut Paşa anıtına doğru gittiğini hissediyordum. Ayak sesleri o tarafa doğru gidiyordu. Bu durumu anneme anlattım. O da bana yok kızım öyle bir şey mi olur? Sen çok korktuğun için sana öyle gelmiştir dedi. Ben de kendisine eğer bu sesleri yeniden duyarsam seni bu uyandırıp sana da duyuracağım dedim.
Bir süre sonra bir gün at sesleri, nas sesleriyle uyandım. Sanki birisi beni dürtüyor, sarasak uyandırıyordu. Ben de hemen anneme seslendim. Onu da uyandırdım. O da uyandı ve dinledi. O da aynı sesleri duydu. O da cesaret edip bakamadı, korktu. Öylesine huzursuz olmuştum ki kulaklarımda daima sesler vardı. Bir gün bir aile toplantısında konu şehitlerden açıldı. Şehitlerle ilgili olarak herkes bir şeyler anlatıyordu. Bu konuyu en iyi bilen o sırada Matro köyünde Fransız mezarlığını inşa eden mühendisin annesi İsmet Hanım teyzeye olduğunu söylediler. Kadın dininde, diyanetinde bir hanımefendiydi. Ben de gittim, her şeyi olduğu gibi İsmet teyzeye anlattım. O zaman bana dedi ki, ah evladım, neden korktun? Korkulacak hiçbir şey yok ki. Eğer perdeni açıp baksaydın, yüzlerce, binlerce atlının üzerlerinde bembeyaz kefenleriyle Matro koyuna doğru gittiğini görecektin. Ben de buraya ilk geldiğimde şantiyede aynı sesleri duydum. Birdenbire kalkarak perdeyi açtım. Bir de ne göreyim? Şehitler abidesinin denize bakan tarafında yüzlerce, binlerce beyaz kefenli namaz kılıyordu. Ben de onlarla namaz kıldım. Namazdan sonra hepsi atlarının üzerine binip nas sesleri arasında kaybolup gittiler dedi. Sonra devam etti. Kızım, sen onlara çok dua okuduğun için görünmüşler. Bundan sonra onları görmek istemiyorsan, korkuyorsan dua okuma. Onlar da sana görünmezler. Onların sesini okuduğun duanı veya Kur'an'ı kabul ettikleri için sana görünmüşler dedi. Ben de İsmet teyzenin dediğini yaptım. Bir daha da ne seslerini duyabildim ne de kendilerini gördüm. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.